Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Rabbim herkesin, hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Rabbim nice bayramlara erdirsin inşallah. Ben de tekrardan çıktım terasıma. Kızlarımla haşır neşir. Dedim bir arkadaşlarıma video çekeyim. Güzelliklere bakmadan olmuyor. <laughs> Güzel kızım benim. Maşallah. Şunlara bakın. Küçücük canıyla da bu kadarcık saksıyla da neler yaparmış. Rabbim verdi mi veriyor. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah bayramınız iyi gidiyordur. Kazasız belasız herkes bir taraflara gidiyor, memleketlerine gidiyor. Kazasız belasız herkese gidip gelmek nasip etsin. Kekiğime bakın. Kaktüslerim yine açacaklar inşallah. Bir tanesi başlamış beyaz olandan. Şu aloe mavi renk bir aloe vera gibi bir şey. Aloe artık ne deniliyor bilmiyorum tam olarak ama. Bir tane de dibi boş değil, bir sürü çiçek. Böğürtlenime bakın arkadaşlar, maşallah üzeri dolu ve olmuş vaziyette. Bakalım nasiplisi kimler? Kimler gelip tadına bakacak? Vardır onların da nasiplisi. Bayram sonu tekrardan kargolarıma başlayacağım arkadaşlar inşallah. Çelik satışlarına. Mavi aşkın gözyaşına. Ne kadar güzel oldu. Gerçi gönderdiğim arkadaşlara da hep çelik, tepe çeliklerini alın diyorum ama inşallah öyle yaparlar. Tepe çeliğini almışım. 3 tane bir kökten 3 tane olmuş. Hepsinden aldığın zaman daha güzel oluyor. Daha çok oluyor. Yumurta kabuklarını şöyle gömeyim. Buraya da tekrardan mavi aşkın gözyaşı bebek bir sürü diktim. Bu Springtime, Krasula. Springtime çok güzel açmıştı kışın. Önceki videolarımda görürsünüz. Onlardan bebek, bebek demeyeyim de yani kestim kestim çelikler yatırdım. Onlar orada kökleniyor Allah'ın izniyle. Bunlar burada böyle. Bakın arkadaşlar. Kocaman oldu. Ve ağaç gövdesi gibi, resmen ağaç gövdesi gibi oldu.
Bildiğin ağaç gövdesi oldu. Hep alt budaklarını kese kese oluyor yani bunlar. Kesmezseniz olmuyor. İsteyen olursa bunu da göndereceğim. Bu şekilde göndereceğim arkadaşlar. İsteyen olursa böyle olmuş gövdesiyle beraber göndereceğim. Pembe aşkın gözyaşları yine bebeklerim var. Bir sürü gönderilecek. Hazır. Şunların güzelliğine. Ne güzel açıyorlar. Bakın bu biraz seyreldi, iyi oldu. Rahatladı saksı, çok sıkıydı. Baya baya havai kök oluşmaya başlamış neredeyse. Burada da var yine pembe aşkın gözyaşlarım. Bunlar kendiminkiler. Şu güzelliğime bir bakın ya. Bakalım bu da bebekler çıkarsın. Bunlardan da bebekler yatırmaya çalışacağım. Şimdilik 1, 2, 3, 4 tane var. 4 hatta 5. Böyle. Şurada bir şey çıkıyor ama ne çıkıyor acaba? Hurma mıdır nedir Allah'ım ya Rabbim. Hadi bakalım gelsin. Gelsin de başka bir yere dikerim. Şunlardan var. Sıcaklar baya baya şey yapıyor güzellikleri. Bakalım şu arkadaşımdan aldığım özel türmüş bu neyse. Şu. Bakayım neymiş. Sadece şu çubuk arkadaşlar 100 TL, inanıyor musunuz? Ama nasıl bir şeydir bilmiyorum. Nasıl olacak? Nasıl bir şeydir bilmiyorum. Aldım öyle. Arkadaşımın dediğine güvendim, aldım. Kızlarım da artık burada iyice kök vermeye başladı ama onları başka saksıya değiştireceğim herhalde, geniş bir saksıya değiştirmem gerekecek. Mavi aşkın gözyaşları isteyene gönderilecek.
Son iki tane kaldı. O bebek yatırdıklarımın haricinde büyük olarak son iki tane. Bununla bu kaldı. Diğerlerini gönderdim hep. Bunlar da arkadaşımdan gelenler. Yerlerini sevdiler büyük bir ihtimal. İnşallah. Böyle işte arkadaşlar. Burada bir tane kaktüs var. Parmak kaktüs bu ama bu uzuyor sanki. Yerine göre mi değişiyor? Bu da aldığım topraktan çıkmıştı. Çiçekçinin bir tanesinden toprak almıştım. O topraktan çıktı bu. Küçücük ince bir şeydi ama nedir bilmiyorum. Belki bunlarla aynı bir şey olabilir ya da farklı bir şey de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Tepesini aldığımdan bakalım bebekler geliyor, evet. Ay kuzum. Tepesinden geliyor, bakalım nasıl olacak. Hiç böyle tepe çeliği almamıştım. Karganın sayesinde almış olduk. Bunu da buraya diktim. Bir tanesini krasula. Bunları işte isteyenlere göndereceğim. Bunlar köklü. Oy benim güzel kızım. Buna da bakmaya doyamıyorum maşallah. Hele bir de çiçek açsın. Çiçeklerini göreceğiz. Hep beraber Allah'ın izniyle. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Şu kara kızla size veda edeyim. Görüşmek üzere inşallah. Hayırlı bayramlar. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun.